Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerin Peygamber Efendimiz'e neden ve hangi hikmetlerle indirildiğini anlatıyoruz. Her videoda bir sureyi ele alıyor, sırasıyla tüm sureleri anlamaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Kur'an'ın kadınlara bakışı tarih boyunca pek çok tartışmanın odağında yer almıştır. Kimileri Kur'an'ı kadını ikinci plana atan bir kitap olarak eleştirirken, kimileri onu kadına verilen en büyük değerin kaynağı olarak görür. Peki gerçekte Kur'an ne söylüyor? Her şeyden önce Kur'an, insanı kadın ve erkek olarak değil, iman eden ve inkar eden olarak değerlendirir. Kadın ya da erkek olmanın değil, Allah'a teslim olmanın üstünlük sebebi olduğunu açıkça ifade eder. Şüphesiz Allah katında en değerliniz, ona karşı en çok takva sahibi olanınızdır. Hucurat 13. Kur'an, kadını ne bir süs eşyası gibi yüceltir, ne de bir günah kaynağı gibi aşağılar. Onu bir birey olarak, bir kul olarak, bir sorumluluk taşıyıcısı olarak tanımlar. Nitekim birçok sure doğrudan kadınları muhatap alır. Nisa suresi, kadın haklarını düzenleyen en kapsamlı bölümlerden biridir. Meryem suresi, tarihte bir kadının ismiyle anılan tek ilahi metin olması bakımından eşsizdir. Kur'an, kadınları sadece annelikle sınırlamaz. Onları bilgi sahibi, karar verici, mücadeleci bireyler olarak da tasvir eder. Firavun'un karısı Asiye, imanıyla zulme karşı duran bir kadın figürüdür. Belkıs, Kur'an'da geçen tek kadın hükümdardır. Aklı, öngörüsü ve adaletiyle övülür. Kadının şahitliği, mirası ya da örtünmesi gibi konular genellikle bağlamından koparılarak eleştirilir. Oysa bu hükümler dönemin sosyal yapısı, güvenlik ve ekonomik düzeni dikkate alınarak getirilmiştir. Kur'an'da kadına verilen haklar indirildiği döneme göre devrim niteliğindedir. Kadının mal sahibi olabilmesi, mirastan pay alabilmesi, kendi rızası olmadan evlendirilememesi gibi hükümler 7. yüzyıl Arabistan'ı için radikal yeniliklerdir. Kur'an'da kadına zulmeden toplumlar da eleştirilir. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömen anlayış açıkça reddedilir. Kadının yaratılışı aşağılanmaz, tam aksine erkekle aynı nefisten yaratıldığı belirtilir. Bu mutlak bir eşitlik zemini sunar. Kur'an kadını yüceltmez çünkü yüceltmek aslında bir nesneleştirme biçimi olabilir. Kur'an kadını korur, tanımlar, sorumlu kılar. Erkek gibi onu da irade sahibi bir birey olarak görür. Ne melekleştirir, ne şeytanlaştırır. Sonuç olarak Kur'an'da kadın konusu yüzeysel okumalara kurban edilmemelidir. Kur'an, kadını olduğu gibi görmemizi, onu anlamamızı ve birlikte bir adalet toplumu kurmamızı ister. Kadının Kur'an'daki yeri ne bir efsane ne de bir gölge, bilakis adaletin ve merhametin ayrılmaz bir parçasıdır.